Selamünaleyküm arkadaşlar.
Neyse beyler.
Oh, Aslan Haydar'ımla gene beraber dizimize yattı böyle.
Saçmalamayın arkadaşlar. Bu kadar Devlet duruma hakim.
Beraber film seyrediyorduk.
Binlerce insanın kripto hesap şifresi var bunun için.
Ah. Değil mi oğlum benim? Aslan oğlum. Sıcaktan kaçtık geldik içeriye, vallahi çok sıcak. Aslan babam. Of. Aslan oğlum benim. Arkadaşlar çok mesaj geldi. Birkaç gündür video atmaya başladım tekrar ben. Bayağı sevenlerimiz özlemişler. Allah razı olsun hepsinden. Ya sevilmek başka bir şey. Saygı duyulmak çok bambaşka bir şey. Ya bunu hissetmek çok güzel bir duygu. Emin olun var ya. Çok güzel yorumlar var. Hepinize çok teşekkür ediyorum öncelikle. Kırgızistan'dan özellikle arkadaşlar çok selam ediyorum Kırgızistan'a. Çok fazla takipçimiz var orada. Türk Cumhuriyetlerinde. Dün Kırgızistan'da bir arkadaşım özellikle abi videoda bizden bahseder misin dediler. Azerbaycan'dan çok fazlaca takipçimiz var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Minnettarım hepsine. İyi ki varlar. Haydar'ımızı paylaşıyoruz. Tabii Haydar'ın hayranları çok. Kırgız arkadaşımız da burada Antalya'da, Alanya'da falan çalışmış otellerde. Oradan yazdı bize sağ olsun. Haydar da zaten buradayken takip ediyordum abi falan dedi. Onu anma gereği hissettim. Türkiye'nin her tarafından zaten takipçimiz var. Çok şükür. Değil mi oğlum? Bakayım şu güzel gözlere. Nasıl oldun sen? <laughs> Arkadaşlar şimdi Haydar'da bir huy son zamanlarda açığa çıkmaya başladı. Haydar geliyor böyle kafasını dizime koyuyor. Bebek misali şöyle. Kendini sevdiriyor. Ah benim babam. Yavrum benim. Aslan oğlum benim. Böyle sohbet ediyoruz Haydar'la. Haydar'a masal falan anlatıyorum ben, böyle yatıyor. Hikaye anlatıyorum. Değil mi oğlum benim? <laughs> Geçen gün minik farenin hikayesini anlattım ben Haydar'a. Baya baya dizimde uyumuştu. Ona çok güldüm. Sizle paylaşmak isterim yani. Tamam, bir tane fındık faresi varmış diye başlıyor. Aslında fare ceviz büyüklüğündeymiş. Ama girdiği delik fındık kadarmış. <laughs> Onun hikayesini anlattım da Haydar baya baya masal dinler gibi, bebek gibi dinledi dinledi ve uyudu.
Ya tuhaf bir kedisin Haydar ya. Yani anlatılmaz, yaşamak lazım seni. Az buçuk videolardan tanıyor sevenlerin. Ama evin içerisinde bambaşka bir halim var yani. Değil mi benim babam? Aslan oğlum benim. Vay benim kuzum benim. Bakayım şu dişlere bir bakalım. Vay. Aslanım benim, akşam milli maçta ben bağırıp kızdıkça Haydar oradan oraya kendini attı savurdu ama <laughs> Ermenilere bayağı bir kafamız bozuktu. Alman teknik direktör mü olur ya? Şutlayın gitsin. Ha, getirin bir tane Türk'ü, Türk milli takımının başındaki kadro Türk olsun kardeşim. 85 milyon insanın içerisinden 81 vilayetten, 80 vilayetten neyse seçin kardeşim. Binlerce, on binlerce lisanslı futbolcu var. Değil mi? Aslan Haydar'ım benim. Akşam milletçek utandık yani. Değil mi benim paşam? Aslan oğlum benim, aslan oğlum benim. Oy. Tabii çekirdekler, çaylar, kahveler, oh meyveler havada uçuştu. Biz bağırdıkça. <laughs> Aslan Haydar'ım benim. Oy babam, bakayım bir şu bunu, kibar bunu. Oy. Tamam tamam, seni seveceğim ben, gel. Bakayım şu güzel güzel. Mamayı yedin sen? He? Tavuk pişirdim sana azıcık, şu kadar bir şey ayırmıştım, vermiştim. Tavuğu yedin mi? Tavuk deyince gözler açılıyor, görüyorsunuz. He? Yedin mi sen? Çok az ama şu kadar bir şey. Geri kalan da mama takviyesiyle devam ettik. Mamadan vazgeçemiyoruz. Arkadaşlar bu mamalarda ne olmuş böyle ya? Bir şikayet edeyim ya. Ya arkadaş uçmuş gitmiş mama fiyatları falan. 1 milyon 300 lira, pardon 1300 lira, eskiye gidiyor kafam. 1300 TL, 1500 TL, 7 kilo mama. Ya el insaf ya. El insaf. Yani bunun nakliyesi kaç kuruş, sermayesi kaç kuruş? Anlamadım yani bu işleri de. Bir şikayet edeyim yani. Kedi besleyen arkadaşlarım ya, evcil hayvan besleyen, köpek besleyen arkadaşlar bayağı müzdariptir bu konuda yani. Şimdi herkesin gelir durumu eşit olmayabilir. Çünkü adaletsizlik var gelir dağılımında. O konulara girmek istemiyorum ama bu da bir gerçek. Paylaşmak istiyorum. Ne yapacağız? Haydar'ın maması özel.
Hasta olduğu için buna özel mama yedirmek zorundayım. Ha benim gücüm yeter yetmez o benim problemim ama yetemeyen arkadaşlarım için, hayvanseverler için ne yapacağız? O dengeyi nasıl sağlayacağız? Biz mi sağlayacağız? Devletimiz mi sağlayacak? Hala bir çözüm üretilmedi. Bakıyorum 1 kilo zeytin bir ay içerisinde arkadaşım ya 40 liralardan 100 liraya gelir mi ya? Bir ay içerisinde, bir ay içerisinde. Dandik 3 harfli bu markette 40-45 lira zeytin 100 liraya gelmiş. Ya hesabını siz yapın. Daha konuşmama gerek yok. Siyaseti sevmiyorum ama günceli paylaşmak istedim. Durumu olan için, iyi olan için bir sorun yok ama dar gelirli için, sabit gelirli için hakikaten çok büyük sıkıntı arkadaşlar yani. Kum fiyatları zaten kedilerde öyle almış başını gitmiş. Ya bu betonit dediğiniz şey nedir ya altı üstü? Değil mi oğlum benim? Betonit kum bu kadar pahalı olur mu ya? O bile bakıyorum ben herhalde o 10 litrelik kokulu olan ince, ince kumlar 100 TL'nin üzerinde bildiğim kadarıyla da 120 veya 130 öyle hatırlıyorum ben. Onun 20 litrelik olanları var. Tek ambalaj. Onlar biraz daha hesaplı. Ben o internetten aldığım için daha hesaplı geliyor. Bazen marketten alıyorum. Büyük marketlerde satılıyor. Ya harbiden uçmuş ya. Ya şöyle sokak kedilerine ödül mamaları var. Onların fiyatı bile abuk sabuk fiyatlar arkadaşlar. Yani bu el insaf ya. Şuncağızların sırtından para kazanıyorlar. Yani bari bunlara acısınlar. Başka bir şey demiyorum yani. Hadi insana acımıyorlar da. Artık yani işte hayvanlara da acısınlar yani. Bunlara biraz daha ultimaslı olması lazım aslında bu işlerin. Oh dirildi benim oğlum, dirildi. Senin maman hazır. Hadi git de mamanı ye. Ne vereyim ben sana? He? Vallahi tavuk alıp haşlasak yedirsek bundan iyi. Beyaz etin Haydar'a tabii yağlı kısmını değil. Kilo almaması lazım. Arkadaşlar gene formunda elimi görüyorsunuz halini. Haydar gene formunda yani öyle çok akıllı duruyor abi falan demiş. Öyle bir şey yok. Haydar azıcık şöyle oyun havasına girdiği zamanki halini de çekeceğim de bayağı perişan ediyor arkadaşlar ya, mahvediyor. Onun için bu video biraz uzadı. Kısa keseyim. Hepinize ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Aksiyonlu videolar atacağım. Biraz Haydar oyun saatine dek getirmek istiyorum. Yarın pazar büyük ihtimalle çekerim. Aksiyonlu bir video atarım arkadaşlar. Like atan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Beğeni gönderenlere, yorum yapanlara çok teşekkür ediyorum. Biz de her şeyi paylaşan arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler. Hepinize sağlıklı, sıhhatli, güzel günler diliyorum.